Merhaba ve hayırlı günler.
Merhabalar, hayırlı günler arkadaşlar. <laughs> Nefes nefese kaldım.
Almanya'nın bir soğuk gününden.
Pek fazla bugün soğuk değil de.
Soğuk soğuk, ben yaşlandım.
Soğuk mu?
Soğuk. Her şeyden soğuk geliyor bana.
Vallahi normalde arabaları buz tutuyor. Bugün tutmamış ama şey, ne diyeyim ona ya? İç karartıcı bir hava var.
Evet, depresyon havası.
Güneş doğmadan güneş batıyor. Depresyona gireceksiniz. <laughs> Hasta olacaksanız 11. ay 12. ayı kaçırmayın derim. Tabii ki lafım şaka yani. Aman aman Allah kimseye hastalık vermesin.
Geçen gün Netflix'te adam birisi 35 saat mi 36 saat mi dizi bakmış hiç durmadan. Sıra sıra.
Bayanam var hiç uyumadan.
Hiç uyumadan Netflix adamı yazmış ne oldu diye. Adam depresyondamış.
Ay işte.
Yani onun için.
Çok var şimdi depresyonda olanlar inanılmaz var. Rabbim herkese şifa versin ya. Hastalıkla şaka olmaz.
Evet, depresyon kötü bir hastalık.
Minnoşum.
Minnoş kuşum ne oldu?
Birazdan görüşürüz aşkım, tamam mı? Sen bir şey yap.
Bu Temu üzülüyor. Temu gelmedi diye.
Gelmedi mi? Acele etme, gelir.
Olsun bu DM'e gittik ya. Aynı şey.
Gelir annem. <clears throat> Prensesim size acıkırsınız diye bir daha vereyim hemen şöyle. Bir Türk bakkalına uğradım arkadaşlar. Artık var ya bir yerde ucuzluk görüyorum size söylüyorum. Ay şu çok güzelmiş, şurada ucuzmuş diyorum. Ertesi hafta ya da 2 hafta sonra gittiğimde kendi gösterdiğim şeyi kendim bulamıyorum. <laughs>
<laughs> Yani ya
Kendim bulamıyorum. Çenemde durmuyor. Hemen de deyiveriyorum ucuzluk şurada burada diye. Paylaşmayı seviyorum. Kendim bulamıyorum. Olsun.
bu dünya iyilerin dünyası değil.
Demek ki işte.
İyi olmayacaksın ya. Gaddar olacaksın. Gaddar.
Demek ki nasip değilmiş. Nasip olsa bana olurdu da.
Rahmetli Erol Taş gibi aa yapacaksın, geçeceksin.
Şöyle göstereyim. Yine elma aldım. Ay anam, geçen göstermiştim sizlere elma aldığımızı. Bir tane elma yarım kilo gelmişti. Öyle güzeldi ki. Yalnız o elmalardan, bunlar da onlara benziyor da şey kalmamış. Ne para olarak ne elma olarak <laughs> ortada yok.
Ya takip ediyorlar belli ya. Takip ediyorlar. Yani o bakkalda çay hatırlıyor musun? Bir günde nasıl çay attı?
Evet. Aynen öyle. Şöyle yine elma aldım kızlarıma. Artık şeyde dışarıdaki maydanozdan tadı yok. Gıralar vurduğu için şöyle hemen bir tane maydanoz aldım. Maydanoz da şeydi 69 kuruşa. Sudan ucuz. Keşke her şey şu maydanoz gibi ucuz olsa.
E yani.
Ondan sonra şöyle salam aldım. Bu salamlar bu hafta indirimdeymiş. 1.49'a.
Dur bir. Funda ne yapıyorsun yine yavrum sen? Ne istiyorsun benden?
Prensesim birazdan görüşelim.
Ha?
Hiçbir şeye bakıyorum zaten.
Sen gir aşkım içeriye, birazdan yapalım.
Lan sandalye çay otur giyimi. Ben sen dikilen giyimde.
Hadi aşkım.
Ha, otur giyime gel.
Şöyle yakından göstereyim de bakın salamlarımızı. Üzerindeki resimleri yine yanlış anlaşılma olmasın. Niye diye sorarsanız bir tane YouTube yapan birisi şeye inek ayaklarına yemek yapmışmış. Vay anam, kadın yani kendisi şey zaten. Vay anam sen onlara bize kandırdığında onlar domuz bacağı bilmem ne kadına neler neler söylemişler.
Domuzunla ineğin aynı ayağı yok ki.
İşte insanlar yani böyle iftira atıyor ya, kadın resmen ağladı niye bana öyle diyorsunuz diye.
Hiçbir domuz ayağı tanımıyoruz ya.
Kadın canlı canlı hani gösteriyor şeyde.
Kötülük olsun işte de kadına böyle ağlatmak için neler yazmışlar gördüm de. Ben de söyleyivereyim. Bakın kocaman şey yapıyor inek. Şöyle Amerikan ineklerinden %100 sığır helal salam aldık.
Ona bakarsan geçen ne oldu gene? Çıtı ortaya bir tane köfteci domuzu, eşeği ne varsa katmış içine. Yani.
Allah'ım ne diyeyim, iyilerle karşılaştırsın. Daha diyecek bir şeyim yok.
Amin.
Hemen şöyle. Bu hafta domateslerde indirim varmış arkadaşlar. İster Lidl'den alın. Ben Türk bakkalından aldım. Yalnız güzel, onu da söyleyeyim. Hani bazen böyle alacalı oluyor ya. Görüntüsü güzel. 12. ayda olmamıza rağmen bakın şöyle. Yani bu ayda gene iyi. Kilosu.
Sera sağ olsun.
He?
Sera sağ olsun diyorum.
He, tabii canım sera şeyi. Türk bakkallarında 1.49'da Lidl'e şey yaparsanız, Türk bakkalı yoksa orada da 1.79'muş. O yüzden ben şöyle bayağı bir domates aldım. Allah Allah. Yazın domates elleyince kokuyor ya sapı. Eller domates koktu. <laughs> Ondan sonra irmik aldım. Şöyle göstereyim. İnşallah iyidir. Ben bu normalde alıyorum irmiği ama daha kalını yoktu. Kızım helva istedi.
Hayırdır?
<laughs> Hayır.
Hangi kızı istedi?
Fulya. Fulya anne şey helva yapması çok uzun sürüyor mu? Helva yapar mısın? Uzun sürmüyor da yapıyorum evde yiyen yok dedim. Hadi bakalım yapıverelim. İrmik aldım. O yüzden
Allah herkese Fulya'nın iştahını hem de şeysi metabolizmasını versin.
zayıflığını aynen.
Metabolizmasını versin. Maşallah. Dünyayı ise yani gram almıyor.
Maşallah. Aynen. İnşallah öyle daha devam eder. Değişmez. Funda böyle değil. Funda'nın şeyi yoktur boğazı.
Evet. Ben de suya baktım kilo alıyorum. Öyle bir huyum var.
Fulya'mız dün akşam evde domates kalmamış. Sonunu salatayı doğradıydım. Vay. 10.30'da anne benim karnım acıktı. Kemirecek domates yok diyor. Dedim hemen ben sana domates alır gelirim. Gittim aldım geldim.
Çocuk seviyor yemek yemeyi.
Aynen seviyor. Ha bu arada sütleri söyledim mi?
Hayır.
Evet arkadaşlar bakın şöyle
Aha, süsünü de bozdun ha.
gözümün önünde duruyor ama hem bunlar bir de 3.8'likmiş daha yağlı.
Oo, güzel.
3.5 değil yani 3.5'luk değil. Bu marka ben artık normal süt almıyorum. Fundan bile Kellogg's diyor ki anne bu ucuz sütün tadı yok diyor. O yüzden mümkün oldukça hep markalı alıyorum.
Bak bir tane aşağıda çıkarsana yavrum bak. Annen göstersin onun hangisi olduğunu. Bak görüyor musun?
Hep markalı süt alıyorum. Bakın normalde şunu alıyordum, şu markayı.
Weihenstephan'ı.
Evet 10 numara 5 yıldız. Bu da marka gördüğünüz gibi şöyle. Böyle bunlardan çok çok lezzetli gerçekten yani kendini belli ediyor.
Hakikaten.
Bugün de bunu aldım. Bunlar da Lidl'de yine 95 kuruşa düşmüş. Normal şeye, ucuz sütün aynı parasına düşmüş yani.
Ama arkadaşlar hakikaten çok fark ediyor. Aynı bu süt davası olsun. Makarna, makarna acayip belli ediyor ya.
Makarna, evet. Evet, markalı şeyler çok belli ediyor kendisini.
Yani.
O yüzden ihtiyacınız varsa 95 kuruşa kaçırmayın diyeyim. Arabilirsiniz bunları da.
Hem bu 3.8 nadir bulunan bir şey.
He, nadir aynen. Şunlar hep 3,5 oluyor.
Evet.
3,8 yani. Fundan bol bol kilosusun değil mi Fundan? Prensesim. Bir de bakıyorum oradan bana.
Katır kutur.
Evet, şöyle çekirdeklerimizi geçenlerde de nereden aldığımı, ondan sonra neyi şeyi her şeyi soranlara da söylüyorum. Bu çekirdeğe bir alıştık.
Az önce birisi daha bahsettim, söyledim mi sana ismini? Diğer çekirdekler diyor şeyleri, markalar değiştirdi tadını diyor. Güzel olmadığı için şimdi bunlara dönüş oldu diyor. Gerçekten bunlar çok beğeniliyor. Adı şey az ama gramı bunun mu?
Adı ne onun? Adı ne?
Vallahi 2.7 diye yazıyor şurada işte.
2.27.
Aslında 2.27. Şu yeşiller 2.27.
Antep'in plakası. Antep'in.
Ya.
Antep olması lazım, yalan söyleyeyim de. Ama Antep'ten geliyor onlar.
27. Evet yazıyor zaten Gaziantep'in gözdesi diye.
2.27. Evet arkadaşlar.
Aynen öyle. Çok çok güzel var ya, bakın göstereyim de.
Bakın.
Vallahi bu reklam reklam değil. Parasını da kendim verdim. Hatta kasa kağıdı da şuralarda bir yerlerde. Bu böyle 89 kuruş mu ne, öyle bir şey olması lazım.
Evet. Bakkalına sorun. Yoksa getirirler onlar, bulurlar.
Çok çok güzel. Aynen. Bugün orada ben alırken görenler oldu da şöyle aldım. Ondan sonra çikolata aldım. Çocuklar yesinler. Ondan sonra
Annem bazı hızlı yapıyor. <laughs> Buna bak hep bunda da. Aramızda konuşuyor, bir şey yok. Evet.
peynirleri aldım. Yalnız peynirleri söyleyeyim. Şey seviyorsanız rendelenecek Gouda, Lidl'e gidin. Lidl'de Gauda'lar indirimdeydi yine. Kaç para diyeyim ya? 2.79 mu? Öyle bir şey. Ondan sonra bu bizim normal ekmek peyniri yani. Ondan sonra şöyle mozzarella var rendelenmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Ekmeğimiz az kalmış diye şöyle ekmek aldım. Lidl'de ekmekler ucuzmuş yine bunlar. 1.29 mu öyle bir şeye eple. Lidl epinle. 1.29'a. Böyle güldürüyorsunuz. İkiniz bakıyorsunuz ya orada.
Ya şimdi düşünün de arkadaşlar.
<laughs>
Bakın Lidl app'i çok para bırakıyor hakikaten yani ucuz bir şeyler veriyor. Avantajlı oluyor. DM'in app'i çok güzel oluyor. Mesela Funda'yı hep oradan ucuz şeyler alıyor. Beleşi de alıyor. Kuponlarla falan. Değil mi? Bugün ne aldın? Lip gloss mu aldın?
Tint.
Ha işte.
Hatta şeyi söyleyebilirim. Şimdi Lidl'de 40 euroluk alışveriş yaparsanız 5 eurosu düşüyor. Size 35 euroya geliyor. Ama yalnız içerisinde fant olmaması lazım. Fant geçerli değil.
Evet. Aynısı Pen için geçerli. O da aynısı yapmış. 40 euro geçerseniz fantsız 5 euro düşüyor.
Ha, beni duymadın onu sen biliyorsun da.
Yani normal.
Lidl'de de bugün yazıyordu o yüzden.
Ama en gıcık yaptığım ne? Her dükkanın kendine göre app olduğu için çok sıkıcı. Telefon app'le geçilmiyor.
Yani şöyle bir şey. Yani en çok nereye gidiyorsunuz bence onu indirin.
Evet tabii.
Gitmediğiniz yere böyle nadir gittiğiniz yere indirmeye gerek yok. Ben öyle düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum da gerek yok.
Tabii ki doğru.
Ondan sonra şöyle gurke aldım. Fundam yesin dedim gurkeleri. Ya Rabbim.
Funda acıkmış biraz chips çekti.
Funda şu telefonu kapatayım da ondan sonra videoyu seni halledeceğim, tamam mı? Kaçma sakın kıyımdan. Gamzeli.
Funda da yoruldu bugünkünde aklına geldi.
Yoruldu benim prensesim ya. Şöyle şey gene bak aldım. Sabah kaza yaptım. Bunda gene <laughs> Bu bitmiş ya.
Ne yaptı sonra sabahleyin?
Dibini tam Semih sıyırmamış.
Evet.
Çöp torbasını koyarken bir düştü. Ayaklarıma çoraplarıma döküldü. O yüzden hemen çıkardım da tekrar alıverdim.
Ah, ah ulan sırık.
Bunlar da 89 kuruşaymış. Şöyle anlatmaya gerek yok.
Klasik evergreen.
Bence 10 numara 5 yıldız en kaliteli Frischkäse'lerin içinde bu. Bunun üzerine bir şey yok.
Bu hayır. Bir tane var.
Şey, Unuttum onun şeyini de.
Lidl'in kendi markası.
O bundan daha az.
Arkadaşlar bir tane daha. Evet. Daha pahalı ama tadı daha mükemmel.
Doğru. Doğru doğru evet.
Bakın arkadaşlar bu maviyle yeşil aşağıda olur. Onun üstünde bir üstünde Frischkäse var.
Bir üstünde.
O biraz daha az paketi. Daha pahalı ama lezzet olarak mükemmel.
Evet. Doğru, onu da alıyoruz. Bak aklıma gelmedi o. O da o şey yoksa ama bu.
Evet.
Başka gerisi hiç şey yapmaz.
Evet.
Ondan sonra ne aldık? Halis mulis. <laughs> Adam kafası yerde kocaman turp aldık. Niye dersen geçenki yuvarlak turplar vardı ya. Onu Semih'in hoşuna gitmedi.
Hı.
Biraz limon da sıksam sert sertti.
Evet.
O yüzden anne dedi bu sefer bunu alalım.
Hı, evet.
Böyle turp aldık. Çok çok sağlıklı, şifa. Belki yemeyenler için turpu pırasayı görünce iyi onlar yenir mi derler ama gerçekten kökü topraktan gelen her şey çok çok sağlıklı bir şey. O yüzden kış aylarında mutlaka yiyin.
Şimdi geçen evde pırasa yemeği oldu. İki kere yaptı hanım üst üste. Kalmadı. Seresi kalmadı. Hani pırasayı çok seviyorum yemeği olarak. Çiğ olsun para versin çiğ olarak yemem.
Bugün almadım ben. Bugün de çok ucuzdu. 79 kuruş kilosu ama yeni yedik ya.
Evet.
O yüzden ara vermek istedim.
Pırasa, pırasa misalen çok faydalı bir şey. Onu da yiyin.
Evet.
O da çok güzel.
Burası da eğer biz aldık size alın demiyor. <laughs> Sağlıksız olduğunu biliyoruz ama çocuklar günde bir tane. Çocuklar derken de benim oğlanlar büyük. Bazen de sadece Fulya Funda'yı sanıyorlar benim.
<laughs> Tabii.
İşte diyorlar ki aa küçük küçük çocuklara enerji mi veriyorsunuz?
Oo.
<laughs> Fulya Funda evin en küçükleri.
<laughs>
Onlar en yaramazları.
Evet.
Onların Fulya Funda'nın abileri var. İki tane abisi olduğu için şöyle hemen bunlar da 77 mi 87'ye mi öyle bir şey geldi yine Lidl App'le.
Evet.
Şöyle oğlan aldı doldurdu işte. Parayı bunlara bastık geldik. Burayı da hiç indirmeyeyim daha dolu arkadaşlar. Böyle işte aldık.
Bildiğiniz haberler.
Evet şöyle işte bunları aldılar. O da bayağı da almış ya. Aldılar aldılar derken bayağı aldı neyse.
Normal. Adam çalışıyor, kazanıyor, harcıyor parayı. Ne yapacak? Allah Allah sen de yani.
<laughs> O enerjiye yatırıyor parayı.
Allah'ım sen de ya.
Ben de bakliyatlara, etlere yatırıyorum.
Adam başka kötü huyu yok ki. Makine oynamıyor, sigara içmiyor. Adam ne yapıyor?
He, aynen.
Hiçbir şey yapmıyor.
Şey diyor bu bazen işte çikolatayı falan çok alır böyle şeyleri. Herkes dedim yemeğe para yatırmış, bize enerjiye para yatırdı. Dedim, ne yapayım başka, ben şey kumar oynamıyorum, sigara içmiyorum diyor.
Hiçbir şey içmiyor. Tek bir acı içiyor. Başka bir şeysi yok çocuğun.
O yüzden helal olsun çocuklarıma.
Yani.
İnşallah daha da öyle devam ederler.
Yani herkes, Allah herkese hayırlı çocuk versin.
Amin.
Neler duyuyoruz, neler görüyoruz. Yani emekle başa çıkmasın.
Hatta bir şey videom çok uzun oldu mu?
12 dakika oldu daha başka için başlangıç bu.
Asu.
<laughs>
Şey bir şey söylemek istiyorum da o yüzden dedim.
Buyur hanım.
Bazen mesela herkesin çocuğu yani genç biliyorsunuz gençlikte çocuklar neye heves ediyor? Fundacığım birazcık şey yapsan.
Çocuklar gençlikte neye heves ediyor? İşte diyelim ki etrafta sağda solda birisini görüyorlar. Kendi yaşı da olsun, ne bileyim bir iki yaş büyük olsun. Ay işte o çocuk çok şey pahalı arabaları biniyor, çok pahalı kıyafetler giyiyor falan. Kesinlikle çocuklarınıza öyle şeyleri hiç önermeyin. <clears throat> Niye derseniz, tabii ki senin çocuğun Ausbildung yapıyor ya da bir yerde çalışıyor. Onun aldığı parayla diğerinin aldığı para aynı değil. O çocuk çalışmadan o parayı kazanıyor. Siz anlıyorsunuz zaten nereden ne kazandığını.
Tabii ki.
2-3 sene böyle uçarlar sağda solda hava atarlar görürsünüz. Ondan sonra birden kaybolurlar. Kendilerini hapishanede buluyorlar. O yüzden çocuklarımız çalışsın, alın terinde para kazansın ki başkalarına heveslenmesin.
Doğru.
Hep etrafta görüyoruz. Bakıyorum hiç işe gitmiyor, çalışmıyor. Altında ne bileyim işte 50 bin euroluk arabası var. Bin bir kıyafet giyiyor. Ne yapıyor? Uyuşturucu mal işi yapıyorlar. Diğerleri de ona hevesleniyor çocuklar ama taş çatlası 3-4 sene sonra hapishanede anneler babaları ziyarete gidiyor.
Sen ne kadar konuşuyorsun Malişi derken <laughs> Malişi.
İşte yani ben çok görüyorum sağda solda.
Yeşilçam filmi gibi oldu aynı bu da.
Yani o yüzden gördüklerimizi
Yani Görenköy Kılavuz İstemez davası.
işte
Herkes ne yaptığını herkes biliyor.
çocuklarınıza hep onu söyleyin. Az olsun, öz olsun, alın teri olsun oğlum. Boş verin, başkasının gittiği yol değil diye böyle söyleyeyim. Bana Instagram'dan da çok yazıyorlar işte. Maşallah sen çocuklarınla yaşı büyük, ergen olmasına rağmen alışverişe gidiyorsun, işte ne bileyim gezmeye gidiyorsun. Bizim çocuklar biraz agresif, hani ne önerirsin diye bana gerçekten çok yazan oldu.
Dün misalem benim ayağım acıdı. Yürüyemedim, bir yere gidemedim. Olanla annemle pazara gittiler geldi yürüyerek yani arkadaş olarak.
Evet. Aynen. Ben hatta dedim siz gelmeyin, ben yürüyerek gider gelirim, pazar yakın. Yok dediler anne biz seni yalnız bırakmayız. Sohbet ede de gittik dolaştık geldik yani.
Yani bu da nasıl geliyor? İlgi alakayla geliyor. Çocukla konuşacaksın, sevgi göstereceksin.
Evet. Evet.
Yani tabii bağırmak da oluyor bazen. Kızıyorsun da yani şiddete meyillenmeyecek bu işler.
Evet.
Yani hoşgörü olacak her yerde. Ne oldu Funda, ne bakayım bana, hayırdır?
Çocuk, tabii ki yani çocuklarınıza nasıl şey davranırsınız, hemen küçük bir hata yaptığında onu dövmeye kalkarsan, bağırır çığırırsan çocuk sana hiçbir şeyini anlatmaz.
Ha?
Doğrusuyla yanlışıyla her şeyi çocuğa güzel güzel anlatacak.
Şimdi benim bu bakış açım bu konuda nedir? Evde yeterince para olmayınca, boğaz darlığı olunca ana baba sıkışıyor, darlaşıyor, şiddeti sonunda çocuklar görüyor. Bu başın hep konu da para. Parasızdan çok şey oluyor, evin huzuru olmuyor, para olmayınca.
Evet. Aynen ama ya bazı şeyler öyle gerçekten ya. Her ne kadar kadınlar kendini fedakarlık etse de her şeyi işte çalışıyorlar, eve para getiriyorlar. Ama erkek tutmayınca evin babası parayı dışarı savurursa yazık hep çocuklara oluyor olanlar.
Doğru, neler var değil mi?
Çocuklarınızdan hiçbir zaman şeyi çıkartmayın yani. Kendi hevesleriniz için çocuklarınızı öyle şey yapmayın.
Yani sonra demesin oğlum ben hayat yaşadım demesinler size.
<laughs>
<clears throat> Evet arkadaşlar 15 dakika olmuş, lafı uzattık gene.
Evet hadi bakalım o zaman videomuzu şey yapalım da Funda bana bir yardımcı olsun. Değil mi Funda?
Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Şuna bak seni yiyeceğim.